Merhabalar. Canlarım nasılsınız, iyi misiniz? Hadi günlük fal yorumu yapmaya geldim. Arkadaşlar niyetlerimizi alalım. Hadi bakalım, morallerimiz bozuksa, modumuz düşükse hadi bir onu yükseltelim. İnşallah falımızda da güzel bir şeyler çıkmıştır. Böyle birlikte güzel bir fal bakalım. Ay arkadaşlar şuradaki balık. Bakın. Bakın yüzgeci. O kadar mı güzel kuyruğu var ki. Hani böyle tek başına yaşayan balıklar var ya, ne deniyor onlara? Onun gibi bir balık çıkmış böyle. Hadi bakalım. Niyetlerinizi alın. Neyse halimiz, çıksın falımız. Hadi bakalım. Evet. Hemen böyle sıkıntılarımız bir kenara doğru toplamışız. Şuradan güzel bir ay doğmaya başlamış hanemizde. Etrafımızda birazcık laflar, sözler var. Ne dedik? Onlar bizi çekemeyen insanların lafları, sözleri. Demek ki iyi bir şeyler yapıyoruz ki bizi sürekli kıskanıyorlar. Kıskansınlar da zarar vermeye çalışmasınlar. Böyle bir de şeyler var, sinsiler var böyle. Onlar bir de zarar vermeye çalışırlar. Allah'tan öyle bir şey olmasın. Bakın burada bir ev çatısı, burada da bir ev çatısı görünmüş. İki tane ev konusuyla ilgili bazı gündemler var önümüzdeki günlerde. Hemen burada bir aydınlık. Şurada da bir sürü bir yollarınız çıkmış. Arkadaşlar o kadar çok yollara gideceksiniz ki. Bakın bu yollardan bir tanesi çok uzun bir yol. Orada bir kalabalık var. Oradan bekleniyorsunuz. Oraya için gideceksiniz. İki tanesi böyle iki tane ev için. Şurada birisiyle buluşmaya gidiyorsun belki de. Şurada da <clears throat> arkadaşlar bir inşaat gibi, bir inşaat alanı gibi bir yer var. Buradan çağrılabilirsiniz. Burayla görüşmek için gideceksiniz ama o görüşmenin sonucu güzel, merak etmeyin. Hemen böyle sanki böyle bir vadi gibi bak, değil mi? Ortadan yol geçiyor. Böyle bir yerle ilgili bir gelişmeler olabilir hayatında. Peş peşe bazı haberler geliyor. Şurada gelinlik giymiş biri var. Bakın birazcık böyle toplu gibi bir bayan. Bakın gelinlik giymiş. Bir yol ağzında bekliyor. Siz bunun için de bir yola gidecek olabilirsiniz. Burada bak hemen buradasın. Burada bir şey var, gördün mü? Böyle bir eşek gibi, at gibi, eşek gibi bir şey. Sırtı da böylece yüklü. Sen onu bak, o orada yatmış. Sen onu kaldırıp zorla götürmeye çalışıyorsun. O senin kısmetin. İnşallah sana gelecek. Burada bir göz var. Kocaman bir göz. Bir bak, gördün mü gözü? Kocaman bir göz. İzleniyorsun arkadaşım, dikkatli ol. Kafanın üstünde kocaman bir kalp var. Böyle aşk meşk konularıyla ilgili güzel gelişmeler. Böyle kalbin, karnının içinde kelebekler uçuyor. Aşık mı oldun?
Evet, şansın açık. Böyle bir sürü başarılar kazanacağın güzel zamanlara giriyorsun. Bak burada bir şey kaldırmışsın böyle yukarı kadar seviniyorsun. Sanki böyle şansın, bahtın çok açılıyor ve böyle kendine olan özgüvenin çok yüksek ve çok artmaya başlıyor. Enerjini yüksek tutmaya çalış. Biraz böyle bugünlerde biraz böyle alerjik falan durumların olabilir. Bunlar için ne bileyim ilaçların falan vardır. Onları kullanıyorsundur. Alerjik durumlara dikkat et. Bir de şöyle bir durum çıkmış bak senin için. Sen var ya böyle çok iyi niyetli, çok masum bir insansın böyle. Her yüzüne güleni hemen böyle kanıp da duygularını açma ona. Her yüzüne gülen senin dostun değil. Evet, bugün senin yanında oluyorlar, sana iyi davranıyorlar, ağzından laf alıyorlar belki. 2 gün sonra bir bakıyorsun o senin ağzından duyduğu lafı sana karşı kullanıyor. Dikkatli ol. Sanki böyle bak. Görüyor musun? Bak seni etkilemek için karşında biri var. Böyle bol keseden atıyor. Seni etkilemeye çalışıyor bazı konularda. İşte ben şöyle yaparım, ben böyle yaparım ama yalan, inanma. Yalan. Ne kadar çok konuşursa o kadar da çok yapmaz. Bol keseden atanlara dikkat et. Sakın inanma. Sanki böyle beklediğin bazı yerlerden beklediğin evrakların varsa böyle devlet kapısından falan bunlar sanki temiz bir şekilde sonuçlanıp gelecek sana. Beklediğin evrakların falan çok güzel, tertemiz. Böyle bir sanki böyle bir koşturmaca, bir sınav gibi bir şeylerle uğraşıyorsun. Bak her neyle uğraşıyorsan belki bir sınava gireceksin bunun için. Belki başka bir şey olacak bunun için ama her sınavda, her girdiğin konuda başarılı olacaksın, merak etme. Maddi konularda çok şanslısın. Sanki böyle birilerine borç verdiysen ya da böyle birilerinden alman gereken bir paralar falan varsa merak etme. Hak ettiğin neyse hakkını alacaksın. Hiç endişelenme. Yani bugünlerde her şey senden yana. Şansın açık, bolluğun bereketin artıyor. Hayatında olumlu gelişmeler olmaya başlamış. Vallahi şanslı bir dönemdesin. Bak burada biri sana bir şey uzatıyor. Hayatına öyle değişik insanlar girecek ki bu insanlar seni çok şaşırtacak. Fakat böyle hayatına her giren insana dikkat et. Herkese hemen güvenme. Sen iyi niyetli bir insan olduğun için hemen herkese güvenebiliyorsun.
Bir de tabağımıza bakalım. Neler çıkmış tabağımızda. 3 tane kısmet geliyor. Aydınlık, büyük bir kapı açılmış önünüzde. Bakın burada minik bir kuşunuz var. Gördünüz mü? Çok güzel bir haber geliyor. Bir konuda çok büyük ve güzel bir başarı elde edeceksiniz. Üzerinde gözler var. Bütün gözler sana çevriliyor. Sen şimdi böyle kendi bileğinin hakkıyla bir sınava mı gireceksin? Kendi bileğinin hakkıyla kazanacaksın. O sınavı öyle bütün gözler birden sana dönüyor. Yani ama sen şu an yani kendi başarılarınla elde ettiğin için kimsenin sana diyecek bir şeyi yok arkadaşım. Sen kendin kazandın, kendin elde ettin. Şimdi başkalarının yardımıyla yapsaydın yarın öbür gün diyeceklerdi ki işte ben yardımcı oldum yoksa olamayacaktı gibi. Ama sen kendin başardın. Bunlar senin sevinç gözyaşların. Kapı açılıyor önünde, apaydınlık. Bak burada gördün mü? Helikopter gibi, uçak gibi bir şey çıkmış. Hızlı bir şekilde bazı haberler sana doğru geliyor. Şunlar etrafındaki ufak tefek kalabalıklar. Hiç de önemli kalabalıklar değil. Şehir dışı gibi uzak bir yere gidebilirsin bir kalabalık ortamlara katılmak için. Burada bak üzerinde göz var. Dikkatli ol. Kendine okumalar yap. Aydınlık kapılar açılmış önünde. Burada bak bir aslan gibi aslan var böyle hanenin üstünde yatmış. Sanki böyle kimseye geçit vermeyecek gibi. Bak burada iri yarı bir bayan var. Bu senin annen olabilir. Sanki böyle iri yapılı bir bayan gibi. Bak onun kafasının üstünde sen varsın. Senin kolu elinde de böyle bir başarı var. Çok mutlu olacaksınız. Böyle aile olarak mutlu olacaksınız. Çok güzel şeyler olacak seninle ilgili. Ne sınava girersen ya da ne gibi bir durumun varsa hepsinde başarılısın. Hiç merak etme. İş ve kariyer alanında da böyle güzel yükselmeler yaşayacaksın. Eğer ki işin bile yoksa inşallah kendine uygun güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın. Bir küçük bir büyük kapı açılıyor önünde. Bu senin gideceğin temiz bir yol. Bak bu sınavı başaracaksın ya, ondan sonra bir yola gidiyorsun sen. <clears throat> Yolun tertemiz aydınlık çıkmış. Evet. Şöyle uzaklardan gelecek bazı haberlerim var ama temiz haberler. Güzel haberler geliyor sana. Şurada gene bir gözler çıkmış. Bak biraz aydınlanmaya başlamışsın, temizlenmeye başlamışsın. İnşallah. Böyle arkadaşlar siz bana demişsiniz ki ne deniyor ona? Kurşun dökme videosu çekebilir misiniz? Kurşun dökme videosu o şekilde olur mu bilmiyorum ama onu belki canlı yapabiliriz. Belki canlı yayında yapabiliriz. Bence daha da iyi olur yani. Çünkü o atmosferde bulunmanız lazım. En azından o kurşun dökülürken ki o sesi falan birebir duymanız lazım. Onun video olarak olabileceğini düşünmüyorum ama canlı canlı belki de yapabiliriz.
Bunlar da dedim ya, temiz temiz gözyaşlarım var. İnşallah mutluluk gözyaşları arkadaşlar. Uzun zamandır uğraştın, çaba gösterdin. Belki olmadı bir türlü ama bundan sonra olacak gibi görünmüş. Bak çok böyle kendini gayet böyle modunu yükseltmişsin. Böyle kendine özgüvenin artmış. Tam da böyle bir zamanlardasın. Kendine özgüvenin artmış, modun yükselmiş. Girdiğin her işte başarılı olacağına inan. Buna göre başla yapacağın işlere. Temizlik, aydınlık var her tarafta. Peş peşe kısmetlerin var. Güzel güzel kısmetler bunlar senin için. Burada da bak, burada gene bir başarıyla ilgili bir şey var. Devlet kapısından beklediğin, uzun zamandır beklediğin böyle belki yazışmalar yapıyorsun falan. Ne bileyim bir mahkemelik durumun vardır, bir ev olayı vardır, bir türlü sonuçlanmamıştır. Bunlarla ilgili temiz haberlerin geliyor hemen böyle bugün yarın geliyor haberler. Ya çok güzel zamanlara giriyorsun. İnşallah Rabbim gönlündekini en hayırlı şekilde versin.